Boş kafa her zaman hastadır. Morali de parayla satın alınmıyor. Çamurla uğraşmak insanın sinirini, stresini, bütün sıkıntısını alıyor. Özümüz çamur ya. O çamuru eline aldığında, zımparayı eline aldın, temizlediğin zaman o koku seni vallahi Çin'e aşık ediyor. Sanatın hepsi güzel. Ebru'ya da gittim. Üniversitede yaz okullarına karıştım 2 sene. Camın üstüne süsleme yapmaya gittim. Seramik süslemeye gittim. Seramiğin çamuruna gittim. Cenaze kursuna gittim. Cenaze yıkamasına şu anda da Güzelyurt'ta kaselim. Çalışırsan özgürlüğünü de kazanıyorsun. Gezdim, eğlendim, Ümre'ye gittim. İngiltere, Almanya, Ukrayna, Amerika. Arap ülkelerine de çok gitti. Dünyanın her yerine gitti. Hem kafamı dinlendirdim, hem paramı kazandım, hem özgürlüğümü kazandım, hem iyi insanları tanıdım. 8 tane özel sergi açtım. Roman da okurum, gazete de okurum. Haberi çok severim. TRT'nin haberlerini ikinci kanalda hiç kaçırmam. Dünyadan haberimiz olmazsa biz ne yapalım?